Mutfak İşlerine Sıfırdan Giriş üç. Yazan Murat Kefeli. Seslendiren Pınar Yavuz. m nokta k et muratkefeli nokta com nokta t r. Sayı kırk sekiz. Şubat iki bin on sekiz. Yazı dizimizin üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. İtiraf etmek gerekirse bu satırları yazarken biraz gerginim. Bıçak kullanımı ve sebze soymayla alakalı yazıya geçen ayki derginin editoryal yazısını yazan Burak Sarı'nın yaptığı bıçak aşkı benzetmesi sebep oluyor bu gerginliğe. Çünkü bu ayki yazının ilk parçacığının konusu ölçekler. Yani kaseler, çanaklar ve fincanlar. Öte yandan Burak gibi ayrımcılığa sonuna kadar karşı olan bir dostun yazısında Enter tuşuna uyguladığı ayrımcılığı da kınıyor ve yumuşak parmaklarıyla ara sıra Enter'a da basmasını umuyorum. Ölçekler. Göz kararı diye bir tabir vardır ya, aslına bakarsanız o da başlı başına bir ölçektir. Yapacağınız yemeklerde ölçeklendirmeyi bir nesne aracılığıyla veya tamamen dokunsal olarak ayarlayabilirsiniz. Nasıl başlarsanız o şekilde devam edersiniz. Eğer damak tadınız keskinse göz kararı ölçeğinden uzak durmanızı öneriyorum. Sizin için zor olacaktır ve işlerin kıvama gelmesi sürecini uzatacaktır. Ancak bu tamamen kişisel bir fikir. Ölçeklendirme konusunda başka bir gerçek daha var. Annenizin yemeklerini seviyorsanız onun kullandığı miktarları seçmeniz iyi olacaktır. Bence anneyle mutfağa girmek tam bir çılgınlık. Fakat ne var ki anne aynı zamanda iyi bir öğretmen. Bu yüzden onunla mutfağa girmemeye özen gösterin. Fakat yemeklerde kullanacağınız miktarları üç aşağı beş yukarı da olsa ondan öğrenin. Mutfakta en çok kullanılan ölçek bardaktır. Önerim silindirik bir bardak seti satın almanız. Fark ettiğiniz üzere set dedim. Çünkü kimisi lavaboya aniden atlayan şerefsiz bir tencere tarafından, kimisi tezgahı silen terörist bezin kalleş pususunda katledilecek. Bir kısmı da strese dayanamayıp depresyona girdikten sonra intihar edecek. Bu yüzden ona kızamazsınız da. Çünkü o kadar mercimek ve pirinç size doldurulup boşaltılsa siz de depresyona girersiniz değil mi? Ben altı adetlik bir bardak seti almıştım. Üçü hainler tarafından şehit edildi. Birinin kulağı koptu. Böğrü çizildi. Yapıştırdım ama tutmadı. Seçeceğiniz bardağın dar tabandan geniş ağza doğru gitmek yerine silindirik yapıya sahip olması iki bölü üç, bir bölü dört gibi ölçeklendirmelerde işlerin daha rahat yapılmasını sağlayacaktır. Bardak dışında kaseyi de ölçek olarak kullanabilirsiniz.
Yemek tariflerine siteler aracılığıyla ulaşmayı planlıyorsanız, ölçek olarak seçtiğiniz bardağın veya kasenin mililitre değerini bilmenizde yarar var. Çoğu kahve fincanı üç yüz üç yüz elli mililitre aralığındadır. dört yüz ve beş yüz mililitre olanları da mevcut. Normal bir su bardağı ise iki yüz elli iki yüz yetmiş beş mililitre kadardır. Ancak bu iş pek belli olmuyor. Bende iki farklı bardak var. Aralarında boy olarak en az üç santim fark olmasına rağmen ikisinin kapasitesi aynı. Kullanacağınız ölçeğin mililitre değerlerini küçük süt, kutu kola gibi miktarı belli olan sıvılarla karşılaştırarak öğrenebilirsiniz. Büyük kutu kolalar üç yüz otuz, orta boylar iki yüz elli, en küçük olanlarsa iki yüz mililitredir. Gram olarak verilen ölçeklerin olduğu yemek tarifi sayısı az da değildir. Eğer arzu ediyorsanız piyasada bu tür işleri yapan tartılar mevcut. Öte yandan bu tür farklı ölçeklendirmeleri üç aşağı beş yukarı istediğiniz birime çevirmeniz de mümkün. Bu konuda daha fazla bilgi almak isterseniz Körüz Biz adresine girin, menüden ipuçlarına tıklayın. İkinci derece başlık olarak etiketlenmiş alanın hemen altındaki kayıtlar kategorilerine göre listelemek istiyorsanız buraya tıklayın bağlantısını kullanın ve gelen sayfadan mutfak kategorisini seçin. Kayıtlar arasında Gamze Kaplan Aydınhan arkadaşımızın paylaşmış olduğu mutfak tariflerinde kullanılan ölçekler ve ölçeklerin birbirine olan oranları ipucunu açın. Bu ipucunda kaç gram kaç yemek kaşığına, kaç yemek kaşığı kaç tatlı kaşığına ve benzeri çapraz karşılaştırmalar bulunmaktadır. Çoğu yemeğin iki buçuk bardak suyla piştiği göz önünde tutulursa yedi yüz mililitrelik cam su şişelerinden almanız hayli mantıklı olacaktır. Reyna Sapanca marka suyun büyük boy şişesi oldukça hoş. Şişenin üstünde hiçbir plastik etiket yok. Barkod dahi cama kazan-, kazınmış durumda. En güzel yanı ise şişedeki marka adı kabartma Latin harfleriyle yazıldığı gibi üst tarafta Braille içeriği yazılmış. Baharat, tuz ve salça kullanımı. Hangi baharatın hangi yemekte kullanıldığını öğrenmek isterseniz körüz nokta biz'in mutfak kategorisinde bu konuyla ilgili ipucu bulabilirsiniz. Pul biber, nane, karabiber birçok yemekte kullanılabiliyor. Bu konu biraz da sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Örneğin çoğu kişi kuru fasulyede, nohutta nane kullanmaz. İyice ovuşturup toz haline getirerek atarsanız çoğu kişi yemekte nane olduğunu fark etmez. Yemeğin lezzetini ise olumlu etkiler. Pul biber, kırmızı biber gibi baharatın acısız hallerinin olduğunu da hatırlatmak isterim. Acı sevmiyorsanız acısızını kullanabilirsiniz.
Asker koğuşuna yemek pişirmiyorsanız salçayı kepçeyle koymanıza gerek yoktur. Eğer ev salçası kullanıyorsanız bir tatlı kaşığı, fabrika üretimi salça kullanıyorsanız bir yemek kaşığı çoğu zaman yeterlidir. Yaz aylarında konserve domates sosu hazırlıyorsanız ek olarak bir iki kaşık da ondan atabilirsiniz. Tuz işi de tamamen kişiye göre değişen bir konudur. Önerim tuzun durduğu kavanoza özel bir kaşık ayarlamanız. Böylece tuz dengesini bir süre sonra tutturabilirsiniz. Eğer isterseniz piyasada bu iş için üretilmiş ve her çevirdiğinizde eşit miktarda tuz döken aparatlardan tedarik edebilirsiniz. Patates, mercimek gibi yiyeceklerin tuzu çektiğini de hatırlatmak isterim. Tabii şimdi bu size çok uyduruk bir bilgi gibi gelecek ama taze fasulyeyi tadarken zehir gibi tuzlu olduğunu fark edince yangın Ayşe gibi koşturarak patates soyarken böyle düşünmeyeceksiniz. Tuzsuza çare bulmanın pek zor olmadığını sanırım söylemeye gerek yok. Yemeğiniz piştiğinde tuzsuz olduğunu fark eder ve şanınıza gölge düşürmek istemezseniz bir kase tencereden alacağınız üç dört kaşık yemek suyu koyup bir miktar tuz ekleyin. Bir süre karıştırdıktan sonra tencereye dökün ve hafif karıştırın. Kimse fark etmeyecektir. Eğer çorbanız tuzsuz olduysa ve siz kaseye çorba alıp tuzladıktan sonra tencereye geri koymanın mantıklı olduğunu düşünüyorsanız mutfak işlerini bir kenara bırakın. En yakın kebapçıdan dürüm siparişi vermeye devam edin. Bas yağı, vur salçayı soğana. Evlerde Türk mutfağının büyük kısmı tencere yemeği denen yemeklere dayanır. Tencere yemekleri de bizim mutfağımızda yağ, soğan, salça üçgeninde dolaşır. Örneğin Uzak Doğu mutfağında salça veya domates sosu çok ender kullanılır. Fransız mutfağında en kral işler soslarla yapılır. Eti pişirme biçiminize göre farklı bir sos kullanır, yemeğin tadını tamamen değiştirirsiniz. Yemeklerde kullanacağınız sıvı yağı bir veya iki litrelik şişede almanızı öneriyorum. Ben bir litrelik olanları kullanıyorum. Tutması, tencereye devirip kaldırması daha pratik oluyor. Ancak her iki şişenin de ağız kısmının aynı genişlikte olduğunu belirtmek isterim. Ben yağ tencereye dökme işinin ölçeklendirmesini tık olarak adlandırıyorum. Yağ şişesini hızlıca tencereye boca edip aynı hızla kaldırdığınızda çıkan sesi bir tık olarak değerlendirebilirsiniz. Ancak hızlıca kaldırmak ifadesine şiddetle dikkatinizi çekiyorum. Kaldırmadığınız takdirde bir guluk olarak adlandırılır ki bu yağ boğulma efektinin bir yansımasıdır. Neyse ki akıllı telefonlarda bu tür kazalar için uyarı sesleri yok. Düşünsenize, siz yağ şişenizi zamanında kaldıramadığınızda akıllı telefonunuz Kriko reklamındaki Banu Alkan'ı aşka getiriyor. Kaldıramazsan kaldırırlar. Kaldırsana gülüm.
Çoğu tencere yemeğine iki tık yağ koymak yeterlidir. Blender'da parçalanmış orta boy iki soğanı kavuracak miktardadır. Tercihe göre bunu üç tık da yapabilirsiniz. Zeytinyağı ve fındık yağını kavurma işinde kullanmanın sağlıklı olmadığını bilmeyenler için hatırlatmak isterim. Mısır özü veya ayçiçek yağı bu iş için daha uygundur. Kavurma aşamasında soğan tencerenin dibine yapışıyorsa ekleme yapmanızda sakınca yok. Ortalığı ve ocağı batırmaktan çekiniyorsanız başlangıçta blenderda parçaladığınız soğanı yemek tabağına alın. Tabaktan tencereye aktarmak daha güvenli ve temiz olacaktır. Yağ kızdırma işi de tamamen kişisel bir tercih. Kimi kişi yağ kızdırıp bir dakika sonra soğanı atar. Şahsen çoğu yemekte buna ihtiyaç olmadığını düşünüyorum. Ocağa yakın, yağ yerinden alıp dökün ve yerine geri koyduktan sonra soğanı atın gitsin. Yerine koyduktan sonra ifadesine de dikkatinizi çekiyorum. Kapağı doğru düzgün kapanmayan yağ şişesini tezgahta bırakırsanız teröristler tarafından saldırıya uğrayabilir veya ecdadının izinden giderek tezgahı istila etmeye çalışabilir. Böyle bir durumda paniklemenize hiç gerek yok. Çünkü bizim de Timur gibi selpak fillerimiz var. Soğanı yağın içine efendice attıktan sonra ahşap spatula ile bir iki tur karıştırın. Bu işi ocağın en büyük gözünde yapıyorsanız ateşin harını kısın. Soğanlar pembeleşince ifadesini bir kenara bırakın. Pembe soğanın delikanlılığına aykırıdır. Soğanın piştiğini kokusundan ve diriliğinden anlayabilirsiniz. Konu hakkında uzmanlaşmak isterseniz öncelikle ilk yapmanız gereken iş soğanı çatır çatır yakmaktır. Pişme ile yanma kokusu arasındaki farkı yakaladığınızda işi çözdünüz demektir. Yok, yakma işine hiç bulaşmak istemiyorsanız annenizin yayla çorbası üstüne veya benzer bir yemek için soğanla naneyi yaktığında eve yayılan kokuyu hatırlayın. Soğanın piştiğini anlama konusunda ikinci bir yöntem daha bulunuyor. Spatula ile soğanı orta hızla karıştırırken spatulayı dik tutup soğan öbeğini hafifçe bastırın. Eğer ezilme hissi alırsanız soğan hala yaşıyor demektir. Yaptığınız yemeğe göre bu noktada yağda kavurmakla kaynar suda haşlamak arasında tercih yapabilirsiniz. Bu da tamamen damak tadınıza bağlı bir konu. Kuru fasulye yerken minik soğan parçacıklarını da fark etmek hoşunuza gidiyorsa soğanı fazlaca kavurmanıza gerek yok. İyi pişmiş ve kavrulmuş soğan su eklendiğinde büyük ölçüde erir gider. Soğana uyguladığınız vahşetin başlamasından yaklaşık bir dakika sonra salçayı da tencereye sevk edebilirsiniz. Soğana vereceği ferahlığın kısa süreceğinden şüpheniz olmasın. Salçayı tencereye koyduktan sonra efendi gibi karıştırmaya, ara sıra tencere içinde dar ve geniş daireler çizerek sal- salçayı iyice yaymaya özen göstermelisiniz. Kavurma işi bittikten sonra da artık her ne yapıyorsanız onu tencereye atmalısınız.
Bu işi bir tabak veya geniş bir kapla yapmanız daha iyi. Örneğin fasulye pişiriyorsanız bunu tabağa koyup sonra tencereye dökebilirsiniz. Elbette miktarı nedeniyle tabağa koyamayacağınız sebzelerin yemeklerini de yapacaksınız. Yazarken elimin ayarının olmaması nedeniyle yazının hayli uzadığını fark edince bu mevzuyu sonraki sayıya bırakmayı uygun buldum. Bu yazı için son tavsiyemse gaza gelip Google veya YouTube'da Banu Alkan'ın kriko reklamını aramamanız yönünde. İnsanın diline dolanıyor, rüyalarına giriyor, kabusa dönüşüyor. Yemek yaparken yanlışlıkla bir şey devirdiğinizde Banu Alkan şakıyor. Kaldıramazsan kaldırırlar. Onun şakımasından sonra siz panikleyerek kapı pencere açıkken haykırıyorsunuz. Kaldırmam!